İnsanların aklına en son gelmesi gereken şey ilk önce gelir oldu. Neden? Çünkü maalesef hukuk dışı uygulamalar aldı başını gidiyor. Daha önce birkaç defa söyledim. Birisi bir tweet attı değil mi? Bir bakıyorsunuz sabah erken saatte gözaltına alınıyor. Şimdi efendim ben hukukçuyum. Bu tweetin suç olup olmadığına mahkeme karar verecek, savcı değil. Belki de mahkeme inceleyecek, suç değil diyecek. İki, delilleri karartma imkanı yok zaten, ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Dolayısıyla yani kaybedilecek bir delil de yok. Bunu niye apar topar sabah erkenden evinden alıyorsunuz, bir de neden tutukluyorsunuz? Tutuklama son derece istisnai bir şeydir. Biliyorsunuz Halk TV yöneticisi 28 gün hapiste kaldı. İlk celse beraat etti. Bu 28 günü herkes elini vicdana koysun. Kendisinin başına geldiğini düşünsün. 28 gün ailesinden, hürriyetinden, işinden mahrum olmanın parasal bir karşılığı var mıdır? Dolayısıyla hukuk sistemi şöyle der. Kolay kolay kimseyi tutuklamayın. Kimseyi özgürlüğünden etmeyin. Eğer şüpheli bir durum varsa zaten biliyorsunuz hem masumiyet karinesi var hem şüpheden sanık yararlanır. Bunu tutuklamayın. Yargılayın, daha sonra da cezasını verin der. Ama pat diye siz tutuklarsanız zaten yargılamanın bir anlamı kalmıyor. Dolayısıyla biz son günlerde ve eğer bu da bir de işine gelen bazıları tutuklanır, bazıları dokunulmaz olursa, kaldı ki son olayı hatırlıyorsunuz. İşte Ankara'da operasyon yapılacak, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum var deyince borsadaki kaybı gördünüz. Ve bu şahıs tutuklanmadı, verdiği zararlara karşılık tutuklanmadı. Madem onu tutuklamıyorsunuz, diğerlerini niye tutukluyorsunuz? Gençler bu hukuksuzlukları gördükleri için, adaletsiz ortamları hep yakından hissettikleri için, farklı uygulamaları gördükleri için artık geleceğine sahip çıkmak için meydanlara anayasal haklarını kullanmaya çıktılar. Bir gün dediler ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne TOMA geldi. Geçerken uğrayalım dedik. Ne olmuş? Baktık içeride 100-200 tane öğrenci. TOMA bunları sulamaya başlayınca kaçmış. İçeri girdik. Bunları biz otobüs temin ettik evlerine gidebilsinler diye. Derken genç bir kız orada konuşulan konuları duyunca döndü. Ben hiçbir partili falan değilim dedi. Ben dedi hakkımı aramak için çıktım. Ben artık adaletsizliklere isyan etmek için çıktım. Ben de hiçbir partiyle de alakam yok dedi. Hatta bunu görüntüsünü dahi çektiler. Dolayısıyla bu gençleri niye tutukluyorsunuz? Bunların suçunun yatarı yok.
Yatarı yok çünkü. Vereceğiniz ceza belli. Vereceğiniz cezadan altıda eğer suçları varsa altıda bir indireceksiniz. Zaten ilk suçuysa bunu siz erteleyeceksiniz. Niye tutukluyorsunuz o zaman? Bir diğer konuya geliyorum. Ümit Özdağ 1.7 aydan başlıyor istenen ceza. Uzun süredir tutuklu. İddianamesi açık yoktu. İddianame yayınlandı. 1 yıl 7 ayın yatarını bir hukukçular bir hesap etsin. Hele şimdi yeni infaz kanunu değiştiriyorlar ya. 9 yıl ceza alan bir ay yatıp çıkacakmış. Geçen Barış Pehlivan yazdı. 9 yıl yüz kızartıcı suçtan ceza alan bir ay yatıp çıkacakmış. Şimdi 1 yıl 7 ay cezayı verdiğinizi farz edelim. Yatmayacak. Niye tutuyorsunuz hala içeride? Oradan geliyorum Ekrem Bey'e. Şimdi efendim siz aynı suçlarla Sayın Cumhurbaşkanı hakkında bu yayınlandığı için hepimiz gördük. Zamanında davalar açılmış. Bir gün tutuklu kalmamış arkadaşlar. O zamanki hukuk sistemiyle şimdiki arasındaki fark bu. Biz hiçbirimiz zaten şu iddiadayız. Biz dokunulmazız, bizi yargılamayın demiyoruz. Tam tersine hiçbir dokunulmazlığımız yok. Sürekli olarak bir iki kişi bir tweet atıyor. Ertesi gün savcılık, müfettiş, belediyelerde müfettişe yer kalmadı. Hiçbir zaman da bunlardan yüksünmüyoruz. Neden? Her bir iddia geliyor, soruşturuluyor ve alnımızın akıyla çıkıyoruz. En azından şaibeden kurtuluyoruz. Biz yargılanmaktan korkmuyoruz. Ama siz yargılamadan insanları içeri atarsanız, üstelik ifade, gizli olan hazırlık soruşturması, daha Ekrem Bey odadan çıkmadan benim WhatsApp'ıma, sadece benim WhatsApp'ıma 40, 50, 100 yerden geliyorsa, yine aynı şekilde yapılan uygulamaların birçoğu gizli kalması gerekenler, eğer televizyonlardan yayınlanıyorsa, hatta diploma iptaliyle ilgili olan konuşmada bir vatandaşın şöyle konuştuğunu görmedik mi televizyonda? Hayret ya! Cuma günü aslında karar verilip diploma iptal ediliyordu. Niye olmadı bilmiyorum. Herhalde pazartesi ederler diyebiliyor birisi. Ve buna sen kimle konuşuyorsun, kimden bu haberi aldın diyemiyor. Varsa öyle bir şey zaten ihtisası reydir, o kararı anlamaz. Yine aynı şahıslar, biz savcılıktan haber aldık, şunlar şunlar tutuklanıyor diyor. Peki bunun maliyeti nedir? İşte 50 milyar dolardır. Bu fakir fukara halktan tasarruf adı altında toplayıp emekliye veremediğiniz parayı, asgari ücretleri veremediğimiz parayı tasarruf ediyoruz diye topladınız ve bir hukuksuzluk karşısında bunu harcadınız. Kaldı ki şunu da bahsedeyim efendim. Asgari ücretleri muhtaç hale düşürdüler. Bakın bizim böyle bir görevimiz var yok demedik. Muhtaç duruma düşürülen asgari ücretlere de şu anda destek veriyoruz. 70 bin emekliye destek veriyoruz efendim Ankara'da. Onları ölsün diye bekleyemeyiz. Belediyecilik de budur. Tabii Belediyelerden memnuniyet %58 oranında çıkınca, ki yakın zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi bu anketi yaptırdı. Mutlaka bu verilerin bir kısmı iktidar eline geçmiş olacak ki belediyeleri itibarsızlaştırma şeyine geçtiler. Devamlı olarak bakıyorsunuz şu gözaltına alındı falan filan. İyi de yani sizin bir daire başkanınızın evinden 26 kilo altın, 2 milyon dolar para çıkmış. Bir daire başkanı bu. Üst düzey görevli de değil. Ve bunların birçoğu da sizin gene üst düzey bürokratlarınız İstanbul'daki lüks villa projesinde sıraya girmişler. Hiç bunlara sormaz mısınız bu paranın kaynağı nedir? Sizin maaşınız belli diye. Ben 1999 yılında belediye başkanı oldum. 1999 yılından beri bütün görev dönemlerinde mal beyanımı açıkladım. 1999'dan itibaren bütün, bütün hesaplarımı inceleyebilirsiniz. Kaç defa aday olduğuma göre mutlaka da incelediniz. Lütfen aynısını kendi belediye başkanlarınıza, kendi bürokratlarınıza, mümkünse kendi bakanlarınıza da yapın, şu görevden aldığınız bakanlara. Ve derhal Ekrem Başkan'ı serbest bırakın. Ekrem Başkan'ı serbest bırakın. Bir takım böyle artık televizyonlarda adeta pehlivan tefrikasına dönmüş gibi şu olmuş bu olmuş demenin anlamı yok. Bizler şöyle yargılanıyoruz, şikayet ediliyoruz, müfettiş geliyor. Eğer yargılansın derse Danıştay'ın birinci dairesine itiraz ediyoruz. Yargılanmayın derse savcılık veya bizi şikayet eden aynı daireye şikayet ediyor ve diyor ki orada verilen kararlar kesindir. Kararlar kesin olmasına rağmen bizim bir başka yerdeki Büyükşehir Belediye Başkanımız gene yargılanıyor. Ekrem Başkan'la ilgili iddialardan birisi de maalesef bu. Dolayısıyla biz hukuka güvenmeyip kime güveneceğiz? Bize bir şey olmuyor. Sonuçta bize bir şey olmuyor derken bu toplumda her zaman bedel ödeyen insanlar olmuştur. Olmaya da devam edecektir. Bu işe girenler bunun bedelini ödeyecektir. Ama bu bedel ödeyenlerin hepsi yarın kahraman olacak. Haksız ve hukuksuz yere bu bedeli ödettirenlerin hepsi de tarihin karanlık sayfalarına gideceklerdir. Hukuk bizim vazgeçilmezimizdir. Hukuk bizim vazgeçilmezimizdir. İnşallah herkesin de hukuka ihtiyacı olduğunu FETÖ dönemindeki yargılamalardan tekrar hatırlatıyor. Bir an evvel herkesin seçilmişlerin özellikle serbest bırakılmasına, görevine dönmesine ve yargılansınlar, yargılanmalarını da bu şekilde devam edilmesine, seçmenin iradesine de saygı duyulmasını diliyor. Ben uzattığımı bilmiyorum Sayın Başkanım. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.